Ile beraber yine Minecraft haritamızda çok güzel bir oyun oynayacağız.
Evet.
Bu bölümde Mete ile beraber çok güzel bir roller coaster yapacağız ve bitişimiz aynı nokta olacak. Bakalım en dik roller coaster kim yapacak ve en hızlı kim yarışı bitirecek? Metego'yu bulabilirsek. Ha, gördüm seni Metego, geliyorum yanına.
<laughs>
İşte burası. <laughs> Mete, şuradan başlayalım mı şimdi?
Dur bir dakika.
Ha, sen çok güzel, evet bak bulmuşsun kendine. Ben de bulayım bir saniye şimdi. Şuradan ray bulmamız lazım. Ray ray ray.
Baba neden bu çıkıyor bende ya?
Ray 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 ray. Ne çıkıyor?
Bu. Hı.
Nedir o?
Hı, kapattım.
Aha tamam, bak kapatmışsın, harika. Heh. Şu rayı bulalım. Şunu alalım. Şunu alalım. Şunu. Şunu. Ve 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 vagon nerede var?
Baba bir şey fark ettin mi?
Ha, vagon. Heh.
Bak.
Maden arabası. Evet.
Baltaya benziyor.
Aa, doğru. Kazma. <laughs> Mete, dik rampa yapacağız ama. Senin bitiş neresi şimdi?
Ben böyle yapıyorum.
Hmm. Senin bitiş burası mı? Ben de şurayı yapayım o zamansa.
Yok orası değil. Ben T baba bak.
Heh.
Arkadaşlar şöyle yapacağız. Böyle dolambaçlı da yapabiliriz.
Nasıl?
Buradan T şuraya kadar yapacağız.
Oraya kadar mı gidecek yani?
Evet.
Oo, güzel.
Yoksa hiçbir anlamı kalmaz. Pinterecek bir şey olur.
<laughs> Hadi yap bakalım. Bu rayları böyle dönüşlü falan yapmayı nasıl beceriyorsun Mete? Ben de şöyle koyayım bakayım. Hmm. Yukarı doğru nasıl açı verebilirim?
Böyle bak. Şöyle yapacaksın. Dur bak.
E, yukarı doğru nasıl açı vereceğim?
Böyle. Bak.
Yok yok. Şey, yukarı doğru.
Nasıl nasıl yukarı doğru.
Bayağı.
Böyle.
Şöyle. Bak şimdi bir dakika dur. Benim ram şeyimi bozma. Ben kıracağım. Hı. Tamam. Ben istiyorum ki şeye doğru. Altına acaba toprak mı koymam gerekiyor? Ha?
Hayır. Tabii ki de hayır.
Hı.
Toprak koymayacaksın.
Yukarı doğru çıkarmak istiyorum ama.
Nasıl nasıl yukarı?
Rampa yapacağım yukarı, rampa.
He. E, şöyle çıkaracaksın. <laughs> E, böyle istediğin bir şeyi koyacaksın.
Tamam işte, demek ki şunu koysam olacak.
Ve ben de bir tane bir böyle bir taş aldım.
Dur bakayım, deneyeceğim şimdi. Mesela şu oluyor mu? Şuraya doğru koyarsam.
Şunu kır. Ha, anladım şimdi. Böyle yükseltilebiliyormuş. Tamam. Ha. Anladım. Şimdi şöyle yapacağız.
Aa, yanlış yaptım.
Şöyle yaparsam bence olacak. Ha ha, anladım ben bunu. İşte çok güzel dik rampa yapacağım şimdi kendime. Şöyle de yaparsam yukarı doğru olacak. Şöyle de yapacağım.
Ah.
En dik rampayı ben yapacağım Mete. He. Bak şimdi.
Baba, bence e, buradan T evin bitişine kadar yapalım bence.
Olur.
Baba bak şöyle yapacağız.
Ne?
E, buradan başladın ya.
Hı hı.
T evi böyle böyle saracağız. Bak şöyle saracağız.
Ha, görüyorum bak, yanındayım.
E, aynı L şeklinde.
Bütün evin etrafını mı dolaşacaksın?
Evet. Öyle yapacağız.
He, tamam, yap sen de onu. Buraya kim koydu bunu ya? Kırayım şunu. Heh. Heh.
Baba ben e, böyle de yapabiliyorum.
He. Dur bir. <coughs> Ben şurayı yapayım. Heh. Tamam, işte bu.
Baba maalesef öyle çok yüksek yaparsan böyle e, bir e, böyle gaya lazım gerek. Hızlı giden gay.
Ha.
Yoksa hepsini kırmak zorunda kalırsın.
E bu hızlandırmıyor mu yani şu an yaptığım benim?
Hızlandırmaz. O, o normal şey.
Tamam, aradakileri değiştiririm o zamansa. Şundan mı koyacağım? Elektrikli ray mı kullanma, koymam lazım?
Bak istersen böyle de yapabilirsin. Bak.
Aktivatör ray.
Şöyle de yapabilirsin. Bak bu kenarları böyle meşale de koyup yapabilirsin.
Ha. Dur şimdi senin yanına geleyim bir.
<clears throat>
Sen nasıl yapıyorsun göreyim. He, sen dedektör ray koymuşsun.
Evet.
Hmm, tamam. Ben de test edeyim bakayım. Şuraya koymayı deneyeceğim şimdi. Şu elektrikli raydan bir koyalım buraya. Bu hızlandırıyor değil mi?
Evet.
Bir de bundan. Şundan da üç tane koyalım. Şöyle şöyle şöyle. Süper ya. Tamam şimdi Mete bir ben deneme yapacağım vagonumla. Bakalım nasıl gidebiliyoruz mu? Koy vagonu şuraya. Hop gitme. Dur. Dur. Bakayım. Ha. Allah. Mete nereye gitti benim vagon?
Bilmiyorum.
Ya kaçma. Vagon kaçıyor ya. Bin. İşte bindim.
Baba. Bir şey diyeceğim.
Aa, hızlandırmayı buldum Mete, güzel. İşte bu işe yaradı.
Baba dur ama daha da çok uzak, e, ta, daha çok uzatmalıyız.
<laughs>
Çünkü evi dolaşacağız.
He.
Evin içini de yapabiliriz bu arada.
Tamam.
Evet, evin içine de girebiliriz.
Bir harika fikir.
Evet. Bence bu en güzel videomuz olacak.
Bu vagonu ben nasıl uzaklaştıracağım burada Mete? Ha, şu an vagon boşa çıktı. Ha işte <laughs> şimdi dolandıralım bakalım.
Evet.
O. Böyle niye yamuk oldu bu?
Nasıl yemek oldu?
Bak. Ha, böyle bağlamak gerekiyor, anladım. Araya da aktivatörler koymam gerekiyor değil mi?
Evet.
Dedektör ray koyacağım. O dedektör ray ne işe yarıyor?
Hızlanmanı daha da hızlı yapmanı sağlıyor.
Gerçek. Oo. <laughs> Buradan evin üstünden geçiş sağlayabilir miyim acaba şu an?
Evet.
Şimdi deneyelim bakalım böyle. Ah.
Seninki de bir bakayım ben. Eee bu ne?
İşte benimki biraz acemice oldu.
Baba bak. Bak buradan vagon böyle dayanamaz.
Dur şimdi.
Bak böyle vagon dayanamaz böyle.
Nereden biliyorsun?
Hızlan, e, dedektör var koyman lazım oraya.
E koydum işte. Bak. İzle ne olacak şimdi gör. Bak. Koydum. Bine bastım. Bak izle beni. Görüyor musun beni? İzle bir izle. Oradan yanıma gel izle. Bak bakalım hızlanabileceğim mi?
Tamam dur. Geliyorum.
<coughs> Gel bekliyorum merakla.
Bekle.
Neredesin?
Geldim.
Hı.
Hayır, buradan buradan.
Tamam bak bir, bir izle gör.
Nasıl, işe yaramamış mı?
Yaramış da.
Evet, işte yaradı. Ben bu vagon'u nasıl geri göndereceğim Mete?
Ben meşale de koyabilirdim.
Hmm. Vagon geri gitsin. Bu slime bloklar da geldi başımıza, böyle fıçık fıçık ses çıkarıyor ya.
<laughs>
Allah'ım ya Rabbim, nasıl bir şey bunlar ya? Aha. Şunu kıralım. Şuraya bir vagon.
Baba bana yardım eder misin? Baba bak, kimsenin daha bir şey bitmeden videonun kapanışı olmaz.
Edeceğim. Tamam. Sen şimdi bitiriyor musun yani?
Dur, bitirmek üzereyim ben. Seninki birazcık acemi oldu.
Beğenmedin yani.
Yani.
Yani. Sen nereye kadar gidiyorsun ya öyle? Vay be, sen neler neler yapmışsın Metego. Arkadaşlar Metego'ya bakın ya. Ağaçların içinden mi geçiyorsun? <laughs> Mete sen gerçekten bu işi biliyorsun. Yap bakalım. Şöyle bir yol yapmışsın.
Evet.
Yani sen şimdi buralara da vagon mu döşeyeceksin? Şey, ray mı döşeyeceksin?
Evet.
E çok kıvrımlı olmamış mı? Fazla kıvırmışsın sanki rayları, he? Vay ya.
Ha, şurayı kırabilir misin?
Sen buraya hangi ara geldin ya? Işınlandın mı? Ne yaptın?
Baba şimdi bana buradan yardım etmen lazım.
Hangi raydan döşeyim? Elektrikli ray mı?
Dur, o kadar da düşünme. Bekle ben yapayım.
Ters taraftan başlayalım, ortada buluşalım. Hepsini elektrikli döşeyim mi?
Yok hayır, öyle gitmez yoksa.
Tamam. Sen biliyorsun, sen söylersin. Geliyorum. İşte geldim. Ha işte bak, tamam işte ben de aynısını yapacaktım. Elektrikli. Değil mi?
Hepsi değil. Baba o raydan kullanma ama. O ortasında kare raydan kullanma.
Yok tamam, kullanmayacağım ondan. Sadece elektrikli ray döşüyorsun sen, değil mi?
Evet.
Hepsi geri kalan elektrikli ray yapayım mı?
Baba bir şey diyeceğim. Arkadaşlar şunu bilmiyorsunuzdur. Baba gel, gelir misin? Bak böyle ol, olmuyor. Yoksa böyle yön bozulur.
Evet, normal ray koyman lazım.
Evet.
Evet, böyle döndürebiliyorsun.
Ben de öbür taraftan geleyim sana elektrikli raylara. Üç elektrikli bir düz yapayım değil mi?
<clears throat> Yok.
Gelmeyeyim mi? Yardımcı olmamı istemiyor musun?
Azıcık yardımcı ol da tam da öyle yapma yani.
Tamam tamam, kontrolü sana bırakayım, sen yap.
Düzen yap.
Sen yap sen. Bak sen şuna ya. Ha, eksik ray kaldı. Ha, tamamladın sen onu. O oraya elektrikli gelir. Böyle değil mi?
Hı, öyle yap. Ondan üç, ondan iki tane, e, beş tane düz gay, normal gay.
Bundan üç tane.
Hayır, bundan iki tane. Bundan beş tane.
Böyle.
Evet.
Tamam. Ben düzü koyayım, sen elektrikli koy, olur mu? Daha az yaparız. Ha? Hadi ben iki tane elektrikli, sen üç tane düz koy. Devam.
Hadi.
Hı. Hı. Döndür oraları. Çok kıvrımlı yaptığın için zor olacak.
Yok.
<sighs>
Daha birisinin bir şeyi bitmeden öyle olmaz. Videonun kapanışı olmaz.
Eğledim.
Eğledim.
Eğledim aga.
Aha.
<laughs> Dur, hızlandır. Şöyle.
Baba ondan koymayacaktın çok.
E o daha iyi, daha hızlandırmaz mı?
Hayır, yoksa gitmez.
Yoksa uçar mıyız?
Baba bir de kenarlara ı,
Çok az kalmış. Hadi devam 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 devam. Ben vagonu binmek için sabırsızlanıyorum Metego.
ama daha değil, yanlara meşaleler koyacağız.
Oho.
Hayır, bazı yanlarına.
Tamam o zaman. Hepsini değil yani, değil mi?
Yok tabii ki de.
Hadi sen düz koy, ben elektrikli koyuyorum.
Hadi.
Geliyorum.
Ve bence burayı elektrikli koyma. Burası zaten hızlı.
Üç tane koydum. Tamam. Orası rampa aşağı değil mi? Allah düştüm Mete. Aa!
Kır onu.
Çekilir misin?
Ben senin görüş alanında mıyım?
Evet.
<laughs> Aha pardon. Bir de burası çok ters oldu ya. Niye bu kadar kıvırdım sen bunu?
Yok. E, canım istiyor.
He. Vay be Metego. Ne ev yapmışsın be. Çok da uğraşmışsın sen bunu yapmak için ya.
Baba bence daha da uzun yapalım. Seninki çok kısa.
Ben onu öylesine yaptım Mete ya. Evinin kapısını sen kapalı mı tutuyorsun? Ben biraz uçacağım.
Evet.
Vay be, ne yol yapmışsın ha Mete. <laughs> Şuraya bak. Ta nereden nereye gelmişsin?
Azıcık yardım et.
Benimki çok kısa ya.
Evet. Bence de çok kısa. Yoksa video çok az olur. Azıcık uzatsana sen.
Uzatıyorum ben de. Kendi raylarımı uzatayım.
Benim kadar uzat.
He tamam.
Yoksa böyle en roller coaster dediğim öyle mi olurmuş?
Yani haklısın, doğru.
Yani. Niye?
Yani yani.
Niye?
Yani. Allah. Şu fazla oldu.
Evet.
Şuraya da çıkalım. Şurayı da yapayım.
Baba bir meşale üç tane e, e, dedektör rayı test edebiliyor.
Ah. Öyle miymiş kural?
Evet. Bak bak. Bu üç tane ya bak.
Meşale dediğin aslında şey mi?
Bak Kızıltaş meşalesi yapıyor bunu.
Ha. Aa ben bilmiyordum onu.
Ya.
Mete sen evin üstünden geçiyorum ben, senin farkında mısın? Ha ha ha, çok eğlenceli olacak bu.
<laughs>
Şimdi buradan geçeyim dümdüz.
Baba dört tane rayı bile yaptı.
Ne?
Meşale.
Çok işe yarayan bir şey galiba.
Yani.
Vallahi harika bir şey. Şöyle şuradan ayarlayayım.
Baba böyle yapmamı isteyebilirdim bak.
Efendim. Dur. Ha.
Böyle yapabilirdim ama böyle olmuyor.
Aa, tamam. Aha işte bu ya. Mete ben bunu çok sevdim.
Bence de.
Arkadaşlar benim eski videolarımı izlediyseniz kanalıma abone ve like ve e, like ay <laughs> yorum atmayı unutmayın.
<laughs>
Sonraki videoda görüşeceğiz. Devam edelim.
Yani şu an videoyu sen kapatmadın değil mi?
Yani.
Yani şu an böyle sonlandırır gibi bir konuşma yaptın da.
Evet.
Yanlışlıkla oldu galiba. <laughs>
<laughs>
Wow. Çok güzel bir şey oldu ya Mete. Ben bunu çok sevdim. Mete şöyle ben yüksekliği böyle yapınca ray indirebilir miyim buradan?
Ne?
Yüksekliği ben şöyle yapınca ray indirebiliyor muyum?
Nasıl nasıl?
Bak gör. Ha şu an yere sıfırladım bak. Ha dur, tam sıfırlamamış. Bak.
Baba, maalesef silmen lazım.
Doldurmam, doldurmam gerekiyor değil mi?
Evet. Üç kare, iki kare kalması gerekmez.
Ee, tamam. Şurayı da dolduracağız zoom'ası.
Ha, benim az kaldı.
Ee, benimki de az kaldı be. Şimdi yapıyorum hemen gör. Nasıl hızlandıracağım onu bak şimdi. Yuhuu. Nereye gidiyorum ben? Çık bakalım yukarı. Heh, şöyle be. Ay, şu elektrikli raylardan koyalım. İki tane bundan. Düz bundan. Buraya çık. Buraya çık.
Benimki de.
Elektrikli. Elektrikli bağla şuna. Aferin uşağıma. Ha şöyle.
Ih.
Mete ben hepsini elektrikli yapsam ne oluyor?
Gitmez dedim ya.
Emin misin?
Evet.
He.
Yoksa hepsi hızlı olursa e, maalesef raylar hepsi kopar.
Ben ondan çok emin değilim. Bence hepsi elektrikli yapabilirim ben. Süper hızlı olur tren.
Baba benimki bitti.
Dur şimdi ben de geliyorum dur. Çok az kaldı benim de.
Ama oho sen daha raylarını koyacaksın.
Ama bitti ki bak ne kadar hızlı koyuyorum gördün mü? Ha? Ha?
Baba böyle şeyler yapman lazım.
Ha?
Bak böyle yapman lazım.
Dur.
Bitiş çıkış.
Onu nasıl ayarlıyorsun?
Hı?
Dur şimdi bak burayı da yapacağım.
<laughs>
Dur şimdi şurayı da yapalım. Mete çok az kaldı, bitiyor.
Benimki de bitti.
Ben buradan aşağısı normal ray yapayım, hızlandırabilirim artık.
Evet. Şimdi.
Dur dur dur. Deneme işini görerek yapalım, bekle.
Baba dur benimki.
En sonraki benimki de bitsin.
Baba dur. Bekle azıcık. Şimdi.
Haydi bakalım, hazırız.
Evet. <laughs> Bin.
Mete senin başlangıç neresi? Dur şimdi geliyorum. Beraber mi bineceğiz? Dur lan gitme lan.
Baba ben bindim. Ben geliyorum.
<laughs> Mete çok komik duruyorsun. Seni izliyorum şu an. Ha, çok sevimlisin. <laughs> Ho.
Şimdi en mutlu yere geldik. Ve
Evet sayın seyirciler, Metego gördüğünüz gibi harika bir iniş yaptı. Toz. <laughs> Mete ben de deniyorum benimkini. Bakalım gidebileceğim mi? Vagonumuzu şuraya koyalım. Mete benim inşallah yolumun üstünde vagon yoktur. Vallahi var, dur. Dur şimdi onu bir şuna binmem lazım önce. Mete aha. Bin. Tamam. Önce bir geri gidelim değil mi? Sakın benim raylarımı bozayım değil mi?
Yavaşladı. Hadi.
Başlangıçtayım. Hazır. Mete beni izle, geliyorum. Bir, iki, üç. Sakın bir yaramazlık yapayım deme. Ho geliyorum. Yuppi. Çok eğlenceli. Hadi elektrikli raylar. Hadi gösterin kendinizi. Mete bu elektrikli raylar dedi, şey olmuyor. Aktif olmuyor. Şey mi koymadık yoksa? O de dedektör.
Evet, meşale koymadın.
Ya Mete ya. Neyse düzlüğe çıktım şimdi, dur. Hayır, bunu yapmamalıydım Mete. Çabuk onlar orayı, çabuk.
<laughs>
Ben boşluğa düştüm.
Baba.
Ya inanmıyorum sana. Niye böyle bir sabotaj yaptın?
Baba. Bir şey diyeceğim. Meşaleleri koymayı unuttum.
Ama sabote ettin benim sen çalışmamı.
Hmm. Heh. Baba hepsini elektrikli yapmışsın. Yok artık ya.
E, bana yardım et. Düzelsene benim rayları. Ben hızlanmasını istiyorum.
Ama meşale koymalıyız ya.
Koy o zaman sen. Nereye koyacaksan koy.
Baba bu raylar işe yaramıyor, yakmıyor.
Tamam ya, işte dedektör gerekiyor. <coughs>
Ya baba ya.
Hadi Mete.
Ya dur. Meşale alıyorum. Al.
Onlar mı hızlandırıyor?
Evet. Meşaleler yapıyor bak. Kırmızı oluyor hepsi bak.
Aa, şimdi anladım.
Onları söküp tekrardan yapmalısın.
Onun adı ne? O meşalenin adı ne?
Kızıltaş meşalesi.
Nerede bro?
Ya baba ya. Ne yapmışsın ya? Bir de kenarları böyle tahtalar koyup öyle yapacaksın.
Ben bilmiyordum Mete.
Ya.
Redstone meşalesi değil mi?
Hayır, kızıltaş meşalesi.
Kızıltaş işte, redstone demek.
Evet.
Şunları da aktif etse olur mu? Bu normal rider aktif, aktif olmuyor mu? <laughs> O zaman ben bir tane şeye binip geliyorum. Vagona. Olur mu?
Tamam.
Haydi bakalım. Bin.
Baba daha bitmedi.
Bitir bir an önce.
Geliyor musun?
Geliyorum, çıkıyorum yola, geleyim mi?
Gel.
Haydi bismillah. Ho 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 ho. Geliyorum. Aa, gerçekten işe yaradı Mete. Aa, süpersin ya. Ne kadar hızlı gidiyor. Woohoo! Şibilip şibilip. Şibilip bilip. Aa, dış.
Ya şimdi sen benimkini dene.
<laughs> Aa, çok eğlenceliydi.
Baba ben seninkini deneyeyim önce.
Tamam. Dene sen. Benim sonda vagon var, onu iptal et.
Sonra sen de benimkini deneyeceksin.
Hadi bakalım, gel benimkini test etsen. Geldim ben.
Puan vereceğiz.
Hadi bakalım. Bir, iki.
Dur daha değil. Ya baba daha değil dedik.
Zaten bakıyorum şu an.
Heh.
<laughs> Çok komik duruyor ya.
Bir, iki, üç.
Oho, Metego'ya bakın.
Baba çok yavaş olmuş burası ya.
Ama hızlanıyor sonra. Evet sayın seyirciler, Metego şu an bütün parkuru test ediyor. O da ne? Metego tam gaz ilerliyor. Mükemmel bir atlayış sayın seyirciler. Evet, sırada Mustigo şimdi Metego'nun raylarını test edecek.
Baba dur ben izleyeyim mi?
İzle. İzle şimdi, sürüş görsen.
<laughs>
İnekler çekilin yoldan bakayım. Çabuk çabuk. Bir dakika. Hemen şuraya bir araba. El arabası koy. Bin.
Hazır mıyız?
Evet.
üç, iki, bir. Ben meşaleyi alayım. Heh. Yuhuu. Oo, seninki daha hızlı sanki. Hop. Ne kadar hızlı gidiyorum. <laughs> Çok eğlenceli. Mete neredesin?
Buradayım, uçuyorum.
Oho. Şu eğlenceye bakın ya sayın seyirciler. Metego gerçekten ustalık eserini yapmış. Ay, içinden geçtim. Oo, Mete rampa aşağı çok hızlı. Uh, tam bir roller coaster. Allah. Ağaçların içinden geçtim. Dış.
Şimdi ben e, ben sen tekrardan benimkini deneyeceksin.
Evet.
Baba bir de şöyle yapalım mı?
Sen sabote edeceksin kesin. Heh.
Bak e, şey biz azıcık bir dönemeçli bir gay yapalım.
Yap sen.
Azıcık.
Yap sen. Ben o kadar yetenekli değilim. Ben senin kadar güzel yapamadım.
Baba ya zaman seninle azıcık bir kapışma yapalım mı? Bu.
Yalnız ben seninkinin evinin üzerinden geçirdim ya. Çok eğlenceli oldu o.
Ben şimdi ben kendimkini deneyeceğim. Sen de kend, kendini denedin. Ben kendiminkini deneyeceğim.
Hadi bakalım, ben izliyorum seni.
Ya, bilemiyorum ya. Şimdi ben kendiminkini deneyeceğim. Sonra videonun kapanışı mutlu olacak.
<laughs> Haydi bakalım. Wow. Metego'ya bakın sayın seyirciler. Vay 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 vay. Ne kadar eğlenceli ya, değil mi?
Evet.
Vagonlar çok keyifliymiş.
Bir roller coaster'da.
Hı.
Şimdi bence ben bu roller coaster coaster'ı daha da uzatacağım.
Ağaçların arasından çıkıyorsun bir de. <laughs> Çok eğlenceli.
Arkadaşlar bu video bitti. Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Bu video roller coaster yaptık ya. O ikinci bölüm daha da yapacağız. Ve bir sonraki videoda dermişim. <clears throat> Kanalıma like atmayı, abone olmayı, yorum atmayı sakın unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.